Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı hafta sonları dilerim. Ve iyi tatiller dilerim size hepinize. Çocukları ailece beraber yaşamayı dilerim. Mutluluklar, huzur ve sağlık, afiyet, sıhhat. Hasta olanlara acil şifalar vereyim. Versin. Allah büyüktür. Şimdi bir yola çıktık. yirmi tane e, koltuk teslim ettik. Otomatik koltuk. Güzel bir koltuk ama e, ambalajın içine aksesuar çıkmadı. E, dört tane ayak, bir de orta ayak. Şimdi yaklaşık kırk üç kilometre bizim orada oraya. Şimdi e, tabii ki müşteriye söz verdik. Yarın geleceğiz ama paramızı alamadık. Niye? Çünkü müşteri de haklı. Ayakları yapın dedi. Ondan sonra vereceğim dedi. Tamam dedi. Geldik akşam patron arıyor. Gitmeyin dedi.
üç yüz metre sonra döner kavşakta karşıya geçin ve ikinci çıkışa girin.
Gitmeyin dedi. Biz şimdi söz verdik. Müşteri arıyor bizi. Biz de şimdi dinlemedik patronun. Gideceğiz. Parasını alacağız. Takacağız. Parasını alacağız. Memnun edeceğiz. Ayıp olur arkadaşlar. O yüzden şimdi arkadaşlar bakın. Her taraf kar yağdı. Gece başladı kar.
Döner kavşakta karşıya geçin ve ikinci çıkışa girin.
Tüm İsviçre komple kar yağdı. Bak bereket yağdı. Bizim gideceğimiz yer ormanlık, dağlık ara. Sizi oraya tarif edeceğim. Göstereceğim. on bir kilometre kaldı. Dağlık. Yeşillik bol.
Alp dağların altı.
Ha, Alp dağları, Alp dağları burası.
Alp dağları.
Ha, orası Alp dağları diyor arkadaş, öyle diyor ama ben de bilmiyorum ama işte görürsün o zaman, karar verirsin. Şimdi geldik, buralar kar yağdı. Görüyorsun her taraf kar var. Ee, sizi biraz gezdireyim etrafınızı. Cumartesi boş yapmayın. Avrupa'yı gezin görün. Ne var ne yok. Nasıl hayat yaşıyorlar? Nasıl geçiniyorlar? Nasıl korona karantina tedbir alıyorlar mı? Almıyorlar mı? Millet maske takıyor mu? Takmıyor mu? Bir bakın. Şimdi ben ne diyorsam olmuyor. Sizi böyle göstereyim videoda canlı. Artık anlarsınız yani durumu. Burası güzel bir kasaba, ormanlık. Alp dağlara yakın. Ben sizi bedavadan İsviçre'ye gezdiriyorum. Uçak para biletinden kurtardım sizi. Anlıyorsunuz değil mi? Bunu kimse yapmaz bak. Dua edin bana. Bana dua edin yeter.
üç yüz metre sonra döner kavşakta karşıya geçin ve ikinci çıkışa girin.
Bak. Yani size dağları göstereceğim. Bakın. Bak. Bak tertemiz. İnsan yok. Herkes evinde. Sakin. Zengin ülkeler. Doğru mu arkadaş?
Öyle.
Anlat arkadaş. Bu İsviçre
Dünyanın
Döner kavşakta karşıya geçin ve ikinci çıkışa
hakkında nasıl biliyorsun? Nasıl yorumluyorsun?
dünya, dünyada
girin.
En zengin bankalar İsviçre Bankası'dır. Dünyada ne kadar kaçakçı, ne kadar e, iş adamı, ne kadar kaçak parayı şey yapmak için e, bankaya yatıran, yani buraya İsviçre'ye bankaya yatırıyorlar. Çünkü bu İsviçre bankaları bu yüzden meşhur. Dünyada bütün kaçakçıların parası bu ülkede, İsviçre'de. İsviçre bankasında yatıyor. Ee, zengin bir ülke. Çok zengin bir ülke. Halkı da zengin. Ee, maaşları yüksek. Ama hayat pahalı. Ee, yani böyle bir ülke.
Öğreniyor arkadaş.
Hani kendi kendi parasını kullanıyor.
İyi dinle. Kulak asın.
İsviçre frangını kullanıyor. Euro'yu kabul etmedi. Avrupa Birliği'ne girmedi. Çünkü Avrupa Birliği'ne ihtiyacı yok olmayan bir ülke. Yani kendi kendine yeten bir ülke. Her taraf fabrika, her taraf firma, her taraf çiftçi.
Çiftçilik. Tarım, çiftçilik.
Ee, iş, yani işsiz kalmanın bir hani bir günde iş bulursun burada.
Organik yoğurt. Organik yoğurt, organik.
Yarın git başka bir yerde işe başla yani. O derece.
Ha, işsiz yok burada. Adam arıyor.
İşsizlik yok. Aksi, aksine daha yani iş arıyor, arıyorlar yani.
Eleman arıla bulamıyor.
Reklamlarla
Eleman arıla. Bak ne diyor arkadaş.
reklamlarla bazı şirketlerin önünde işçi alıyoruz diye reklam veriyorlar. Hani işçi az.
İşçi yok burada. Kalifiye eleman yok.
Yani şöyle e, iş çok, çalışacak adam yok. Nüfus az.
Çalışmına ihtiyacı yok.
Ya şimdi çoğu da zengin zaten. Çalışmıyor adam. Kendi işini yapıyor.
Haşim yok. Arkadaş bak lafını kesin bu arkadaş. Şu kaldırım kenarları var ya, şu kaldırım kenarları bu karları temizleyecek adam ararlar. Bak şu karları.
Yani
Adam ararlar bulamıyorlar bak. Ben, ben gelmek istiyorum.
saat
Ben niye gelim ki? Hasta olacağım abi. Soğuk soğuk. İsterse beş bin versin. Hayatta gitmem. İçeride mağazada sıcacık sıcacık çalışıyorum. Ben ne işim var buraya temizleyeceğim ya?
ya o ayrı bir konu da. Şimdi bir ayrı konu da.
Vallahi doğru doğru hacı, herkes öyle.
Şimdi kimisi de mağazayı sevmiyor, dışarıda çalışmayı seviyor.
Adam parayı veriyor gitmiyor.
O ayrı konu.
Gitmiyor adam ya. Sevmiyor. Vallahi.
O ayrı bir konu.
Ya neler var arkadaş ya.
Yani arkadaşlar burada işsiz kalmanın mümkün değil. Bir mucize yani. Aptal olman lazım burada işçi, işsiz olmak için.
üç yüz metre sonra düz.
Aptal olmak lazım doğru.
Yani burada iş çok.
İş çok.
Bağdır, bahçedir, ormandır, ağaçtır. Yani temizlik firmasıdır işte. Yani her sektörde iş bulabilirsin burada.
Bak karşı Alp dağları gösteriyorum. Bak Alp dağlara giriyorum bak.
O Alp Dağları karşı taraf.
Bak arkadaş konuşuyor bir de Alp dağları görüyorum bak. Ben sizi bedava gezdiriyorum. Uçak biletten kurtarıyorum. Tatilden kurtarıyorum. Daha ne istiyorsun arkadaş? Dua edin bana yeter.
Karşı, karşı taraf o bulutlu yerler Alp Dağları.
Allah Allah.
Bak şöyle gidiyor bak.
Bak arkadaş ne diyor?
Alp Dağları karşı taraflar.
Doğru mu?
Tabii ki.
Sen gittin mi oraya?
Alp Dağları ya. O Bayern'de de görünüyor bu Alp Dağları.
Yok ya.
Tabii canım.
Ha. Orası Bayern Münih mi?
Öbür tarafı da Bayern Münih.
Nereden biliyorsun ya?
La oğlum buraya kaç? iki yüz elli kilometre.
Ciddi misin?
Tabii canım.
Aşağı oraya Almanya, arkası Almanya mı?
Alp Dağları Almanya'da da görünüyor.
Ciddi mi?
Tabii ki.
Orası Almanya değil lan.
Ya Alp dağları her yerden gözüküyor.
Ha Alplar gibi.
Çok büyük bir dağ.
Ha tamam tamam doğru.
Anlatabiliyor muyum?
Abi doğru.
Bayern bölgesinde de gözüküyor.
Ha arkadaş Bayern Münih.
Ha, ama biz şimdi daha şanslıyız. Tam, tam yerindeyiz. Alp dağların eteğinden gideceğiz şimdi.
Şimdi ormanları gezeceğim ben size. Olsun fazla kontrol gitsin. Canın sağ olsun. Yeter ki millet evde otursun sıcacık sobanın başına. Çekirdek patates patates çay may içsinler orada. Bedava seyretsinler.
Yani. Ha biz daha işte.
Ne güzel. Bak bak karı temizleyecek adam arıyor. Bulamıyorlar. Adam uğraşıyor karı temizleme. Gördünüz değil mi?
Ya iş çok, iş çok.
<laughs> Millet merdivenle kar temizliyor. Vallahi gördünüz değil mi? <laughs>
İş çok abi. Çalış.
Vallahi neler var arkadaşlar ya.
Ya toplam buranın nüfusu ne kadar dediydin sen bana?
Ya eğlenecek yer ya.
Sen buranın nüfusunun ne kadar olduğunu söylemiştin.
Ya hacı buranın nüfusu duyduğumuz söylediklerine göre sekiz milyon nüfusu varmış.
Yok senin sekiz milyon nüfusu var düşünün yani. sekiz milyon.
Ama dünyayı besleyebiliyorlar ha.
Ya dünyayı besleyebiliyorlar değil. Dünyanın en meşhur, dünyanın kaçakçıların en büyük rağbet ettiği devlet İsviçre'dir.
Ya
Çünkü kaçak paraları burada aklıyorlar.
ya devlet
Kaçak paraların merkezi İsviçre bankaları.
devlet mafya mafya.
Yani adamlar kendi para birimini kullanıyor.
<laughs>
Avrupa e, euroyu kullanmıyor.
Saymıyor, adam yerine koymuyor. <laughs>
Avrupa'yı Avrupa'ya girmedi. Avrupa teklif etti. Avrupa İsviçre Avrupa Birliği'ne dedi ki ben bana yeterim. Benim param senin parandan daha değerli dedi ve İsviçre frankını kullanmaya devam etti. Avrupa Birliği'ni kabul etmedi. Öyle zengin bir ülke yani.
Bak, dinleyin bak o arkadaş ne dediğini anlıyorsunuz.
Düşünün. İsviçre frankıyla Euro'nun arasında yedi sent oynuyor arkadaşlar.
üç yüz metre sonra
İsviçre
Yok la ayrı la aynı aynı değişen bir şey yok.
döner kavşakta karşıya
Aynı arkadaş.
ya yedi sent
geçin ve ikinci
Yok la
ama
çıkışa
ne yedi
abi
girin.
altı
sembolik. Adam ne diyor Avrupa Birliği'ne?
Sembolik.
Ben senden daha güçlüyüm diyor.
Zenginim.
Zenginim diyor.
Nüfusu az ama güçlüyüm senden.
sekiz milyon nüfusu var. Küçük bir yer. Küçük bir yer.
Bütün Avrupa'yı başladı ya.
İsviçre normal küçük bir yer.
Ha.
Tamam mı? Toprak bütünlüğü olarak da küçük bir yer.
Döner kavşakta karşıya geçin ve ikinci çıkışa girin.
Ama adamlar dünyaya hükmediyor. Neden? Büyük şirketler burada. Her şey burada. Yani her şeyin merkezi burada.
Mafyalar burada. İtalyan mafyalar da burada yaşıyor.
Sigortanın merkezi mesela. Sigorta, Aksa'nın merkezi burası. Adam Aksa şirket kurmuş Fransa'da ama merkezini buraya kurmuş.
Doğru.
Genel merkezi burada.
Doğru.
Burada olmak zorunda. Neden?
Doğru söylüyor.
Çünkü para burada dönüyor.
Aynen.
Borsa burada dönüyor.
Aynen.
Kağıt işlem borsası burada dönüyor. Her şey burada dönüyor arkadaşlar.
Doğru. Doğru arkadaşlar.
Yani e, Euro, Euro ne? Avrupa Birliği ne ya? Avrupa Birliği kalmadı ki. Ya zaten yakında dağılacak.
Avrupa sömürge ülke ya.
Bitti ya.
Birbirimiz.
Bitti, kendini bitirdi.
iki yüz metre sonra
Doğru söyledin. O arkadaş bak.
Avrupa Birliği ne yaptı?
döner kavşakta karşıya geçin ve ikinci çıkışa girin.
A, Yunanistan'ı aldı aç. Romanya'yı aldı aç. Bulgar'ı da aldı aç.
<laughs>
Kardeşim ya aç ülkeler.
Döner kavşakta karşıya geçin ve ikinci çıkışa girin.
Bulgar, Bulgaristan'da o ameleler, Bulgarlar hep burada çalışıyor. Amelelik yapıyorlar.
Yani şimdi Avrupa Birliği kendi ayağına kurşun sıktı.
Vallahi diyorum bak ayıp değil yani.
Romanya'nın ya Romanya'nın sana ne faydası olacak kardeşim?
Kendine faydası yok.
Madeni yok.
Ya bir işletmesi yok hani böyle tanınmış böyle bir hani
Hep İsviçre almış, Almanya almış onları.
yani Yunanistan'ın zaten Almanya komple satın aldı. Commerzbank aldı. Commerzbank verdi parayı abi.
Vallahi.
Faiziyle beraber ödeyemediler. Ne yaptı?
Vallahi.
Limanlar aldı. Verdi parayı şey aldı.
O yüzden Almanlar, Almanlar bedava tatil yapıyorlar ha.
Havalanını aldı. Adamlar adamların kendi ülkesi tabii yapacaklar. Yunanistan sadece sembolik bir ülke ya.
Vay vay.
Normal Almanya oldu Yunanistan.
Allah Allah.
Ama kimseye söylemiyorlar.
Ha.
Tabii ki. Satın aldı adam ya.
Doğru. Ekonomi savaşının güçlü kazandılar. Ekonomi savaşı verdiler, aldılar.
Hayır, satın aldı abi ya. Yunanistan ne battı ya, battı Yunanistan. Adam, ben Yunan'ın biriyle konuştum. Benim bir arkadaşım vardı, restorancı. Adam bana ne dedi biliyor musun?
Ha.
yüz elli sene geçmesi lazım Yunanistan'ın dedi. Kendine gelmesi için dedi. yüz elli sene dedi.
Vallahi yok. Oha.
Adam, adam Yunanlar bilerek batırmış Yunanistan.
Allah Allah.
Abi abi adamlar rakı içiyor, sirtaki oynuyor abi.
Bak arkadaş konuşuyor. Belçikalı doğma büyüme ama dünyayı farklı görüyor. Bu arkadaşlar bayağı bilgi öğrenmek lazım.
Ya ben, ben yani şimdi Yunanistan abicim, Yunanistan tembel bir halk.
Yani boş adam değil yani.
Çalışmayı sevmeyen bir halk.
Değil mi?
Ha Yunanistan neyi sever abi biliyor musun? Ha e, balık yemeyi, rakı içmeyi severler. Çok güzel rakı içerler.
Vallahi. Oo. Yunan rakısı meşhurdur ha.
Güzel tabak kırarlar.
Oo. Buna bir de tabak kırarlar, oynarlar.
Abi eğlenceyi seven insanlar Yunanlar.
Evet. Zevkli insanlar, zevkli.
Ha zevkli. Adamlar çalışmayı sevmiyor kardeşim. Çalışmayı sevmiyor ya.
Doğru söylüyor.
Bu yüzden de ne oldu? Battı. Gitti. Memuru da memuru batırdı Yunanistan. Halk batırmadı ki.
Doğru.
Memurlar kendi batırdı.
Doğru.
Devlet kendi batırdı.
Yani yani.
Yunanistan diye bir ülke yok yani. Sembolik bir ülke var sadece.
Vay arkadaş ne diyor?
Almanya satın aldı ya. Commerzbank açıklama yaptı. Kaç milyon, kaç trilyon euro para vermiş ve para o paranın faizini dahi ödeyememişler.
Vallahi. Yok ya.
E tabi o da ne yaptı? Aldı.
Ne olacak şimdi o zaman?
Ha ne olacak? Orada kalacak Yunanistan.
Peki e, bir şey daha söyleyeyim sana arkadaş. E, Türkiye hakkında ne diyorsun şimdi? Türkiye hakkında. Şimdi arkadaş Türkiye hakkında konuşuyor şimdi.
Abi Türkiye, abi Türkiye oraya girmeyelim.
E, Türkiye hakkında ekonomi durumu, para durumu nasıl olacak? Şimdi anlatır, anlatır mısın?
Şimdi oraya girmeyelim abi. Oraya girersek <laughs>
Niye? Ya gir gir bir şey olmaz. Arkadaş utanıyor.
canlı.
Türkiye'nin ağzını almak istemiyor ama Yunan'ı
Şimdi
dört yüz metre
eleştirir.
<laughs>
sonra sola dönün.
<laughs> Bulgar'ı eleştirir. Romanya'yı eleştirir.
şimdi arkadaşlar <laughs> şimdi ben size bir şey söyleyeyim mi?
Anasını satayım Fransa'yı eleştirir. <laughs> Belçika'yı eleştirir. Ama ama Türkiye'ye geldiğinde ses yok.
<laughs> Şimdi Türkiye'miz güzel.
Arkadaş Türkiye o yüzden batıyor. Bak vallahi diyorum bak. Canım ya, ben milliyetçi bir adam, bozkurt bir adam.
Şimdi arkadaşlar tamam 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 arkadaş.
Vallahi doğru doğru bak arkadaş burada.
Sola dönün.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Türkiye'nin durumu da vahim.
Ha doğru doğru konuş arkadaş.
Vahim bir durumdayız. Şimdi Türkiye'nin durumu şöyle vahim.
Delikanlı olacaksın. Yani
Türkiye'ye ekonomi saldırıları var dışarıdan. Yani Türkiye'yi yıpratmak isteyenler var. Evet var ve her zaman vardı.
biraz daha sesli konuş. Biraz daha güçlü konuş.
Her zaman da vardı ve her zaman da var olacaklar.
Ha. Ha.
Ha ama şu da söyleyeyim, Türkiye'de enflasyon yüksek. İnsanların gerçekten alım gücü düşük.
Sen Türkiye'de bir ay yaşayabiliyor musun? Ha, açık açık bağır konuş.
Abi şimdi ben asgari ücretle Türkiye'de asgari ücret iki bin kaç
Ha.
üç yüz metre sonra döner kavşakta karşıya geçin
lira kardeş? iki bin beş yüz lira mı?
iki bin beş yüz lira.
ve ikinci çıkışa girin.
iki bin beş yüz lira arkadaşlar.
Geçen gün yüz milyonun zam yapacak diyorlar.
Şimdi karşılaştırmak gibi olmasın, haddime değil.
Ha.
Özür dilerim hepinizden. Benim sigara param dahi değil.
<laughs>
Bunu Mustafa biliyor bak. Günde bir paket Marlboro içen adamım ben.
Döner kavşakta karşıya geçin ve ikinci çıkışa girin.
Arkadaş doğru söylüyor bak. Ya,
Sekiz buçuk frank benim içtiğim sigara. Bak toplamında Türkiye'nin aldığı asgari ücret, ya bir işçinin aldığı asgari ücret benim sigara param dahi değil arkadaşlar. Ha diyeceksin ki abi böyle ölçüm yapma. Tamam doğru doğru söylüyorsunuz. Ama kardeşim asgari ücret de çok düşük ya. Yazıktır günahtır ya bu insanlara. Ya kilonun etin kilosu kaç lira Türkiye'de bilmiyorum ama şu anda.
iki yüz metre sonra sağa dönün, sonra sola dönün.
Yazıktır günahtır ya. Vallahi diyorum ya. iki bin lirayla bir insan geçinemez abi ya. iki bin beş yüz lirayla geçinemez abi.
ya adam beş yüz lira için adam öldürdüler lan. beş yüz lira için.
Yazıktır ya.
Sağa dönün, sonra sola dönün.
Ha zengini çok zengin, fakiri de çok fakir maalesef. Şuradan gidiyorduk değil mi abi? Yani hani onu onu bir onu bir şey yapmaları lazım ya.
Yani ormandan gidiyoruz ya. Alt dağlarına ormanlara giriyoruz arkadaşlar. Bir de konuşuyoruz arkadaşlar, dinliyor. Konuş konuş arkadaş. Şimdi konuş. Konuş.
Yani onu bir ayarlamalar lazım. Bu enflasyon hani biraz sabretmek lazım herhalde.
Sistem değişmesi lazım.
yüz metre sonra sola dönün.
Hani büyüklerimizin bir bildiği vardır. Mutlaka bir bildiği vardır. Hani her zor bir sürecin bir ferahlama süreci de vardır inşallah.
Sola dönün.
Düzelir. Biz vatanımızı, milletimizi seven, bayrağımızı seven insanlarız. Her zaman da her daim de seveceğiz. Her zaman da her daim de destekliyoruz. Yurt dışında da olsak. Yani bu bizim, bu bize hasret. Hasret kalıyoruz kendi ülkemize. Hani ben de isterim Türkiye'de yaşamayı. Gerçekten isterim.
Doğru söylüyorsun.
İnşallah ileride, ileride bir planlarımız, projelerimiz var. İnşallah gerçekleşirse
üç yüz
Şimdi
ben de yaşamayı isterim.
metre sonra
ha
Ama ama şu var.
hedefinize ulaştınız. Sağınızda.
E, asgari ücretle arkadaşlar e, geçinenlere helal olsun diyorum. Ben buradan saygılarımı iletiyorum valla.
yanlış anlamasınlar, sinirlenmesinler.
Çünkü Allah yardımcılar olsun.
Allah yardım etsin.
Çok zor. Anlıyorum yani.
Ama biz burada gırgır şamata yapıyoruz.
Ha bana şimdi Mustafa bana kızıyor, sen diyor AK Parti'yi destekliyorsun falan diyor da.
Hedefinize ulaştınız. Sağınızda.
Ben AK Partiliyim evet ama kardeşim benim elimde AK Parti var ya. Başka da parti yok ki. Gözünü seveyim gideyim ona oy vereyim ya.
Oğlum sen parti siyaseti niye karıştırıyorsun ya?
Yok. Ha yani yok, ben görüşümü de söyleyeyim de.
Ya bırak karıştırma parti siyaseti ya.
Görüşümü de söyleyeyim de arkadaşlara.
Yok karıştırma ya. Bırak siyaseti, yalan dolan.
Ama ama şu da ben eleştiririm de. Bak eleştiririm. Eleştiri, eleştiri her zaman açık bir insanım.
Ha eleştir bak, ona bir şey demem.
Eleştiririm. Hatalarını da söylerim.
Ha o iyi.
Hataları da çok.
Yani mesela asgari ücret kardeşim çok düşük. Yazıktır, günahtır ya. Vallahi düşük ya. Ya
Aptal, aptallara gidiyoruz arkadaş. Ortasına giriyoruz. Ormanın içine ev yapmışlar.
arkadaşlar şimdi daha doğru tırmanıyoruz.
Bak görüyor musun arkadaşlar? Daha doğru ormana doğru çıkıyoruz. İyi bakın. Oturun çayınızı için. Çekirdek yiyin. Fıstık yiyin. Evden dışarı çıkmayın. Korkanlar hele hiç çıkmasın. Bak bizim adamlar çıkıyor. Ben çıkarım. Burada herkes korkuyor.
Vallahi buralar çok güzel arkadaşlar ya. Vallahi diyorum.
Arkadaşlar doğası hayvanlar iç içe yaşıyorlar burada.
Ha. Burada dünyanın zenginleri burada yaşıyor arkadaşlar.
Doğru söylüyorum.
Çünkü İsviçre'de yaşıyorlar.
Aynen.
Paralarını buraya çekiyorlar bankaya.
Aynen.
Koyuyor adam parasını. Bir tane de buradan villa alıyor. Burada arkadaşlar bak mesela şu evlerden bir tanesini alıyor.
Bak bak dağlara bak dağlara.
Burada oturanların çoğu insanlar zengin, iş adamı, holding sahibi insanlar.
Oğlum her şey ayağının altına geliyor ya.
Dünyada tanınmış insanlar burada oturuyor.
Ayağının altına geliyorlar.
Kayak merkezi falan var burada. Turistik bir bölge. Ee, böyle insanlar e, işte zenginler burada oturuyorlar. Parayı aklıyorlar. Yatıyorlar aşağıya. Adam bugün e, şirketi şey yapıyor, para aklıyor, bilmem ne yapıyor, getiriyor buraya yatırıyor. Burada sormuyor. İsviçre'de şöyle bir şey var. Kaç milyon euro getirirsen getir, İsviçre bankası sormuyor. Bu parayı nereden aldın diye, nereden getirdin diye sormuyor.
Buradan gittik ha. Hı.
Burada mıydı acaba?
Emin misin lan?
Bilmiyorum abi.
Yok oğlum oraya git. Yanlış geldik ama. Buraya bakkal değil midir ha?
Abi bak.
Yanlış geldik ama.
Bak abicim.
Yanlış geldik.
Bak. E, olmazsa döneriz.
Buradan çıkış verdik.
Sorun yok.
Tamam fark etmez.
Ha, sorun yok. Dikkatli çık abi. Araba gel.
Araba var mı?
Araba var, dikkat et.
Ha?
Ha burada yok.
Tamam.
Devam et. Sen o yana bak ben yana.
Ama eminim oğlum buradan oradan geldik ya.
Ha biz buradan geldik. Şurası market miydi?
Ha ha oğlum. Ha.
Tamam biz buradan geldik abi. Dün ben marketten bir kola aldım ya.
Oğlum ben bu yollar ezberledim oğlum vallahi. Biliyorum ben.
Bir şeyler alayım istiyorsan. Şurada dönüşte alırız. Ha burası market. Ha kapalı.
Kapalı tabii ya oğlum.
Ha biz buradan geldik.
Kar, kardan dolayısıyla kapalı.
Yani diyeceğim e, şu ki insanları, buradaki insanların çoğu hepsi zengin insanlar. Yani e, işini yoluna koymuş, e, fabrika kurmuş, holding kurmuş, ondan sonra para aklamış, bilmem ne yapmış, getirmiş, bankaya yatırmış. İşte diyorum, daha yeni dedim ya, İsviçre bankası sormuyor. Mesela on milyon euro getireceksin, e, adam sormuyor. on milyon nereden aldın diye sormuyor. Getir diyor. Getiriyorsun, buraya yatırıyorsun. Ne veriyor?
Doğru.
Faizini, kar payını veriyor. Ana parana dokunmuyorsun. Ya da gidiyorsun bir tane villa alıyorsun, yatıyorsun aşağıya.
Avrupa Birliği'nde on milyon, on milyon euroyu bankaya götür, hemen hemen silah çekerler. Nereden geldin, nereden çaldın bu parayı diye.
Doğru söylüyorsun.
Ya geri zekalı. Geri zekalı. Avrupa Birliği'nin Avrupa Birliği'nin hataları çok. Abi İsviçre diyor ki ne getirirsen getir bana diyor. Altın getir, para getir.
O orman ayağın altında la.
Kabulümdür diyor. Sormuyor. Bu paranın kaynağı nereden geldi diye sormuyor. Avrupa'da öyle değil kardeş arkadaşlar. on bir bin euro cebinde para bulunsun. Adam diyor ki sen bu parayı nereden aldın? Hemen pat on bir bin euroya el koyuyor. on bin dört yüz doksan eurodan fazla para yakalatanın parasına el koyabiliyor Avrupa Birliği.
Doğru, bunun kanlar var.
on bin dört yüz doksan dokuz euro hatta.
Evet.
on bin beş yüz bile değil ya.
dokuz bin beş yüz getireceksin. Fazla getirme.
on bin liranın üstünde olan paraya el koyabiliyor. Ama burada adam milyondan geziyor.
Arkadaş.
Sorun değil. Geze, gezebilirsin.
Tamam. Şimdi arkadaş bitirdi bu konuyu. Ee, biz şimdi dağlara, ormanlara geliyoruz. Ee, her türlü konuları konuşuyoruz.
Ha, şurayı, şurayı çek, şurayı çek.
Başın. Alp dağları gördünüz değil mi? Ayağımın altında. Burası Alp dağları.
Buralar hep Alp dağlar arkadaşlar.
Bak.
Şu anda biz dağa, biz dağa tırmanıyoruz şu anda.
Ha, şimdi tepenin karşısındayız. Şimdi adamlar bir sistem kurmuşlar. Ya arkadaş nasıl yaşıyorlar ya?
Abicim adamlar sistemini kurmuşlar ve doğallığını bozmamışlar. Şimdi Türkiye'de olsaydı burada çaycısı olurdu, tostçusu olurdu.
Kumarcısı olurdu.
<laughs>
Şikayetçi çakallar olurdu.
Şimdi burada yasak arkadaşlar. Çivi dahi çakman yasak. Doğayı bozamazsın.
Arsa satılık der. Çakallar müteahhitler arsa alacak, arsa satılık der. Arsa satılık der. Kredi kartı geçerli der. Milletin saflığını kullanırlar. Başka bir şey değil.
Burada doğayı boza, bozamazsın, yasak.
Oo, sen ne diyorsun? Adam anasını ağlatırlar ya, anasını.
Çok büyük cezası var. Bir tek ya bir yıkılmamış ağacı kesmek dahi çok büyük ceza. Yıkıl, yıkılan ağacı kesebilirsin, odun yapabilirsin ama yıkılmayan bir ağacı kesinlikle dokunamazsın.
Sen ne diyorsun ya?
Yasak.
Sen ne diyorsun ya? O, orman olmasa yaşam olmaz ki.
Çok büyük cezası var.
Onlar ormanı korurlar. Arkadaş, İsviçre dağlarının en büyük otellerinden birine geldik.
Bak burası otel.
Otel. İsmi de ne biliyor musunuz arkadaşlar?
Turistik.
Burası bak.
Basenstrik.
Otel Basens Oteli.
Basenstrik.
Basens. Ve çok turist çekiyor bu orman dağlarda. Çok insan gelip gidiyor.
Yok burası zaten turistik bölge.
Ha. Bu da manzara seyrediyorlar.
Burası turistik bölge.
Çay kahve içiyorlar. Bak burada restoranda.
Burada teras var. Şurada teras var zaten.
Ha. Ha, çay kahve içiyorlar. Bak orada güzel manzara var. Ben sizi getireceğim bir yere. Fotoğraf çekeceğim buradan. Tamam arkadaşlar. Ben fotoğraf getireceğim size. Bak alt dağlara giriyoruz karşına. Çekirdeğe çıtlatın. Sigara mı içiyorsunuz? İçki mi içiyorsunuz? Meyve mi içiyorsunuz? Ne yaparsınız yapın. Ama bana dua edin yeter. Doğru mu hocam?
Öyle.
Hayatınızı yaşayın. Öyle şehirde yaşıyorum. Yok Almanya'da, yok orada. Boş iş, boş. Asıl hayat orman içinde var. Doğal, zevk hepsi var.
Doğada var, doğada.
Daha ne lazım? Şehrin içine pisliklerinde, nefesi boş yerlerinde ya.
Ya şurada dünyanın ya oksijen deposu.
İnsan zehirlenir lan, hastalık kapar lan.
Burada hastalanmazsın ya.
Ya burada insan hasta olur mu lan? Burada insan hasta olmaz ha.
Abi zaten kar mikrobu kırıyor ya.
Şifa bulur. Hasta gelen adam burada şifa olur, şifa.
Oksijen, oksijen.
Sen ne diyorsun ya?
Yani oksijen deposu buralar.
Hacı burada hayvan da çok ya. Domuzu var, geyiki var, ceylanı var, ayı var, kurt var.
Tabii tabii. Kurt bile varmış ya.
Her şey var burada ama hiç herkes birbirine koruyor. Ne saldıran var, ne vuran var, ne öldüren var.
Burada avcılık, avcılık şöyle arkadaşlar, izin almanız lazım avcılık yapmak için.
Vallahi diyorum ya. Sen ne diyorsun ya?
Belediyeden özel izin alıyorsun. Öyle avcılık belgesi aldıktan sonra avcılık yapabiliyorsunuz. Aynı Türkiye'deki aynı Türkiye gibi.
Sen ne diyorsun ya? Neler var arkadaşlar ya?
Onun haricinde avcılık falan yapılmıyor. Onda belli tür hayvanlar vurulabiliyor.
Aynen.
Belediye ne diyorsa onu
Adam villa kurmuş, yapmış, hayat yaşıyor burada.
he, yani e, vurulabiliyor. Çok kiralık yerler var la burada.
Vallahi. Vallahi burası yaşanacak yer ya. Ben İnşallah devam ederiz bakalım nasıl olacak iş. İleride bakalım gösterecek, Allah büyüktür. Ya keşke zamanla gelseydim. on beş sene önce gelseydim. yirmi sene önce gelseydim ya.
Ya buraya yirmi.
Benim ne işim var Almanya'nın pisliğinden, Frankfurt'un pisliğinden, Münih, Köln'ün pisliğinden ya.
Aa, şu güzelliğe bak bak. Bak şurada dur bak. Şu tepede bak. Şu güzelliği görüyorsunuz arkadaşlar.
İsviçre'de hayat varmış, haberimiz yokmuş ya.
Yani e,
Ya bana diyorlar yok İsviçre şöylemiş böylemiş. Ya arkadaş boş ya.
ya abi. Ya merkezleri değişik tabii ki. Merkezleri aynı çarşı gibi. Hani İstanbul, İstanbul gibi. Hani normal.
Ya manzara nerede bulacağım?
Ama burası e, e, küçük yerler olduğu için turistik yerler. Burada işte insanlar geliyor. Burada hafta sonları e, ev kiralıyorlar burada. E, dağda o ev kiralıyorlar. E,
Oğlum biz buradan gidecektik ha.
devam et. Olmazsa döneriz. Ev kiralıyorlar hafta sonları arkadaşlar, ucuz. Ailece ağaçtan ev kiralıyorlar böyle dağda. Ha tatillerini yapıyorlar.
Orman dağlarının arasına şehir kurmuşlar ya.
Ha, biz aşağı iniyoruz.
Baksana arkadaşlar.
Şimdi merkeze doğru iniyor yani. Buranın merkezine doğru iniyor.
Müşteriye geldik. Gelmiş sayılırız. Ama güzel yer.
Baksana ya şu manzaraya.
Müşterimiz de e, Afganlı mültecidir. Devlet himayesi altında oturum almışlar. Ev tutmuşlar burada. Onlar da güzel koltuk altında tabii ki.
Çalışıyorlar adamlar.
İyi insanlar ya. Yani Allah yardımcılar olsun. Bu Müslümanlar. Nereden Türk Müslüman varsa orada sevin, sahip çıkın, kucaklaşın. Doğru mu arkadaş?
Aynen.
Bizim kardeşimiz olur.
Müslüman ya. Elhamdülillah Müslüman. Afgan, Afgan Müslümanlar.
Müslüman olsun, Müslüman. Ben lazım değil o sahtesi mahtesi. Müslüman olsun, adam olsun.
Evet.
Doğru mu?
Müslümanın ya Müslüman Müslümandır kardeş. Sahtesi mahtesini karıştırma.
Şimdi burada ışık bekliyoruz. Şimdi ışık yanacak. Burada tek yol çalışma var. O yüzden ışık yanacak şimdi.
Tabii.
Geldik. Işık yanmayacak galiba.
Yana biraz daha yaklaş.
Oh, elhamdülillah. Hayat devam çok şükür.
Ya işte böyle. Geç.
Işık yandı geçiyoruz arkadaşlar.
Mecbur bekleyeceksin abi. Beklemediğin zaman kafa kafaya girersin. Tek yola vermişler.
Arkadaşlar. Şehri bakın şehri. Adamlar sistemi kurmuşlar.
İnşaat lan burası. Ha, biz geldik arkadaşlar.
İş çok burada ya.
Burasıydı değil mi abi? Şurasıydı. Burası mıydı? Yok burada yok. Bura mıydı? Herhalde. Aa, fazla girmeme gerek yok abi. Tamam ben. Sen makineye al. Ben
Arkadaşlar hayırlı işler. Ee, müşteri geldik. Bir yarım saat işimiz var. Bir de bir kahve çay içeriz. Paramızı alır gideriz. Hadi Allah'a emanet olun. Takipte kalın. Selamlar saygılar hepinize. Seviyorum. Görüşmek üzere.